Barış isteme suçunu gururla üstleniyoruz diyen bir grup var. O grup aralarında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş taraftarları da var. 27 grup bir araya gelmişler ve Ayşe öğretmenin canlı yayındaki barış talebi ve barış için akademisyenlerin bu suça ortak olmayacağız bildirisine destek olmuşlar. Gerçekten çarpıcı bir yazı da kaleme almışlar. Bunu konuşalım istedik Sevgi İlgezdi ile, Fenerbahçe Sol Açık kurucularından kendisi. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz de duramadınız herhalde. Bu kadar büyük tartışmada biz buradayız deme gereği mi hissettiniz?
Yani durulabilecek bir ortam yok. Çünkü her gün kıyılarımıza çocukların cesetleri vuruyor. İşte bir tane çocuk için ambulans gelsin diye AHİM arıyoruz. Lojmanda, sokakta, camide, her yerde çocuklarımızın ve insanlarımızın ölüm haberlerini alıyoruz. Toplantı yerlerinde canlı bombalar patlıyor. Bir savaşın tarafıyız. Olduk maalesef ülke olarak. Biz barış isteyenlerdeniz. Bu suçu da gururla üstleniyoruz. Yani barış istemek bir suçsa evet. Orada imzacısı olan taraftar grupları olarak üstleniyoruz.
Kimsiniz? Kaç kişisiniz?
Efendim?
Kimsiniz? Kaç kişisiniz? Nasıl bir grupsunuz?
Yani aslında hepimiz
27 grup diye okuyorum buradan çünkü haberlerde.
şu anda imzacılar artıyor ama onun için hani tam bir sayı veremeyeceğim. Devamlı biz de bunun altında imzacı izleyen gruplar geliyor.
Hı hı.
Biz yani Ankara takımlarından, Adana'dan, işte Trabzon'dan, işte Nurtepe, Göztepe, adı aklıma gelmeyecek bir sürü futbol severlerin oluşturduğu taraftar gruplarının bir araya geldiği. Bunun yanında tabii üç büyüklerin de taraftar gruplarının olduğu muhalif taraftar grubuyuz. Zaten aslında hayatın her alanında muhaliften ve vicdan tarafından baktığımız için savaşa da kayıtsız kalamadık.
Çok güzel bir yazı yazmışsınız. Şöyle başlıyor. Biz tribüncüyüz. Dışarıdan bakınca bir garip topun peşindedir aklımız. Ama ne iki renkli formayı ne de topu hayatın önüne koyarız. Birbirimizle tepişiriz ama biliriz ki bu toprakların da bu oyunun da tadı bir arada yaşamada. Bu tadın ancak barış olursa alınabileceğini de biliriz. Gerçekten çok etkileyici buldum. Dinleyenlere de aktarmak istedim. Aynı zamanda tabii bu kadar duyarlılığınız dolayısıyla da tebrik etmek lazım. Artıyor dediniz. İnternetten mi duyuru var ve internet üzerinden mi yürüyor bu kampanya?
Evet, tribünler barış istiyor tagı altında zaten herkes kendi sayfasından duyuruyor. Aynı zamanda bir Twitter hesabımızı da açtık, Barış için Tribünler diye. Oraya taraftar grupları biz de bu metnin altına imzacıyız diye kendi beyanlarında bildiriyorlar. Biz de her gelen beyan üzerinden imzacıların ismini arttırıyoruz.
Pekala Sevgi Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın, iyi günler.
Fenerbahçe Sol Açık kurucularından Sevgi İlgezdi ile konuştuk. Bir taraftar grupları olarak bu meseleye duyarsız kalamayız. Türkiye'de yaşıyoruz dediler. Belki bir kez daha aktarayım size. Biz tribüncüyüz. Dışarıdan bakınca bir garip topun peşindedir aklımız. Ama ne iki renkli formayı ne de topu hayatın önüne koyarız. Birbirimizle tepişiriz ama biliriz ki bu toprakların da bu oyunun da tadı bir arada yaşamada, bu tadın ancak barış olursa alınabileceğini de biliriz diye başlayan bir bildiri. Şu ana kadar 27 taraftar grubunun destek açıklaması var bu bildiriye ve sayının arttığını söyledi bize Sevgi İlgezdi.